Zübeyir bin Avvam radıyallahu an, İslam'a gönül veren ilk bahtiyarlardan, Peygamberimizin en yakın dava arkadaşı, vahiy katibi, Resul-i Ekrem aleyhisselamın halası olan Hazreti Safiye'nin oğlu Hazreti Zübeyir radıyallahu an, Ebu Abdillah ez-Zübeyir bin el-Avvam bil Huveylid el-Kureyşi el-Esedi, Hazreti Hatice validemizin kardeşi, nesebi Peygamberimizin nurlu silsilesiyle dedelerinden Kusay'da beraber. Zübeyir bin Avvam esmer, iri yapılı, uzun boylu, cesur ve kahraman bir kişi. Cesareti ve kahramanlığıyla tanınmış zaten. Hazreti Zübeyir cesareti savaş meydanlarında gösterdiği üstün kahramanlığıyla beraber son derece takva sahibi, merhametli, hakperest, ince ruhlu, temiz huylu ve seçkin bir şahsiyet. Zübeyir'in putlara taptığı, cahiliye inanışlarına meylettiği vaki değil. İslam'a davetin ilk günlerinde on altı yaşındayken yedinci Müslüman. Bunda Hazreti Ebubekir'in etkisinin bulunduğu malum. Ok atmayı, kılıç kullanmayı, ata binmeyi pek iyi bilen Zübeyir. Hazreti Peygamber Zübeyir'i ilk Müslümanlardan olan Abdullah bin Mesud ve Talha bin Ubeydullah'la kardeş ilan etti. Peygamberimiz Talha ile Zübeyir cennette benim komşularımdır müjdesiyle bahtiyarlar safında. Müşriklerin Müslümanlara karşı baskısı artıp Habeşistan'a hicret izni verilince Zübeyir ilk kafileyle yolda. Mekke'de müşriklerin Müslümanlara göz açtırmadıkları devrede bir ara Peygamberimizin öldürüldüğü yaygarası. on beş yaşında Müslüman olan Hazreti Zübeyir o sıralar henüz çok genç. Hadisenin mahiyetini anlamadan kılıcını sıyırarak müşriklere bir ders vermek üzere cenkte. Yolda kendisini gören Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam, "Ne oldu Zübeyir? Nereye gidiyorsun böyle?" Birdenbire şaşıran Hazreti Zübeyir, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Senin öldürüldüğün haberi müşriklere haddini bildirmeye gidiyordum." Peygamberimiz onu teskin etti ve duada bulundu. Böylece İslam tarihinde küffara karşı ilk kılıç çeken Hazreti Zübeyir oldu. Medine'de Resulullah Aleyhisselam'a kavuştuktan sonra onun emrinden hiç ayrılmayan hüzünlü ve sevinçli günlerinde hep onunla birlikte Zübeyir. Hazreti Zübeyir Bedir'de başında sarı bir sarık, düşman karşısında şahlanışını gören Allah'ın Resulü onun şecaat ve kahramanlığını şöyle övmekte.
Meleklerin sarı sarıklarla Zübeyir'in suretinde indiklerini görüyorum. Uhud Savaşı'nda da Resulullah'ın yanı başında çarpışan birkaç fedaiden biri. Hendek Savaşı'nda müşriklerin hücumlarını püskürten ve üstün gayret gösteren Hazreti Ali'nin yanında. Peygamberimiz aleyhisselam, her peygamberin bir havarisi vardır, benim de havarim Zübeyir, yüce payesi. Yine sevgili Peygamberimiz aleyhisselatu vesselamın dünyadayken cennet saadetiyle müjdelediği Aşere-i Mübeşşere'den Zübeyir. Kureyza Yahudilerinin peygamberimizle yapılan anlaşmayı bozmalarından sonra Peygamberimiz onların üzerine gidecek bir kumandan arıyordu. Kim gidecek sualine karşı Zübeyir çok istekli. Peygamberimiz Hazreti Zübeyir'in gönüllü hizmete talip olmasından çok memnun. Anam babam sana feda olsun ey Zübeyir. Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ebubekir devrinde Medine yakınlarına kadar gelen mürtetlere göz açtırmıyor. Hazreti Ömer devrinde Fetih ordusunda, Yermük Savaşı'nda İslam mücahitlerinin önünde çarpışıyor ve yine çarpışıyor ve zaferin elde edilmesinde büyük pay onun. Mısır'ın fethiyle vazifelendirilen Amr bin As, Fustat muhasarası sırasında Halife Hazreti Ömer'den yardım istedi. Hazreti Ömer de dört bin asker gönderdi. Askerin başında Hazreti Zübeyir'le birlikte üç sahabi daha vardı. Cepheden cepheye Zübeyir, Hazreti Amr muhasara işini Hazreti Zübeyir'e havale etti. Hazreti Zübeyir askeri tecrübesini ve dehasını kullanarak kaleyi muhasara etti. Muhasara uzayınca başka bir taktik kullanarak kalenin duvarlarına ipten merdivenler astı. Kale duvarlarına tırmanan mücahitler içeri girdi Zübeyir'le. Münafık kapısı kırıldı, kale yerle bir edildi. Geçimini ticaretle sağlayan Hazreti Zübeyir zengin sahabilerden. Bununla birlikte son derece cömert ve eli açık. Birçok fakir Müslümanın geçimi omuzlarında, bir o kadar sade, bir o kadar mütevazı. Cemel vakası diye anılan savaş, Hazreti Ali'nin radıyallahu an cehennemlik dediği Umeyr Amr bin Cürmuz birkaç kişiyle birlikte Zübeyir'imin peşinde. Vadi Siba denilen yerde namaz kıldığı sırada şehit edildi. Hicretin otuz altıncı senesinde şehit olan Hazreti Zübeyir altmış dört yaşında. Allah ondan razı olsun.